Geçtiğimiz günlerde yoğun katılımla gerçekleştirilen açılışın ardından kısa sürede şehirde adından söz ettiren Hacı Bekir Ocakbaşı, Şanlıurfalıların damak zevkine hitap eden lezzetleriyle beğeni topluyor. Mekanda sunulan kebaplar, meşhur Urfa isoduyla harmanlanan mezeler ve odun ateşinde pişirilen lezzetler ziyaretçilerin beğenisini kazanıyor. Urfanatik T V olarak mikrofonlarımızı işletmeci Hacı Bekir Yaşar'a uzattık.
Hacı Bekir Yaşar, bin dokuz yüz altmış dokuz Şanlıurfa doğumluyum. yetmiş dokuzdan beri de Şanlıurfa'da hizmet sektöründe aktif olarak çalışmaktayız. Şöyle biz e, yani hemen hemen yaklaşık bir kırk yıldan fazla bir zamandır Şanlıurfa'da düğün sektöründe hizmet veriyorduk. Düğün sektöründeki hizmetimiz e, bir noktada e, bitirdik. Ondan sonra da bu Hacı Bekir Ocakbaşı olarak burada faaliyete başladık. Daha önce de Hacı Bekir e, sofrası vardı bizim. Orada da yine parakende çok ciddi bir e, hizmetimiz olmuştu. Gerçekten yani ciddi hizmet derken yani herkesin kendine göre bir hizmet anlayışı vardır. Bizim de hizmet anlayışımız gerçekten mutfağımızla, işimizle, kalitemizle, e, bize destek veren dostlarımızla, herkesle birlikte biz yani bir insan bir mekan açtığı zaman tek başına çalıştırır, açar, personelini kurar, eder. Bizim yaptığımız, çalıştırdığımız iş yerimizde, mekanımızda halkın, bizi seven halkın, dostlarımızın bütün desteğiyle herkes birlikte çalıştırıyoruz. Özelliği o yani. Hacı Bekir'in özelliği o yani. Şimdi bizim zaten e, ürünlerimiz hakikaten e, aldığımız, mutfağa koyduğumuz ürünler asla tartışılmaz. Birinci kalite. Özellikle son e, buradaki e, alımlarımızdan kelle paçamız, tritimiz, mumbarımız hakikaten mükemmel. Gerçekten söylüyorum, bunu lafla değil, gelip deneyecekler, görecekler. Ondan sonra önümüzde bir Ramazan yaklaşıyor. Ramazan şimdiden bütün İslam alemine, herkese, fakir fukara, herkese uğur getirir, bereket getirir inşallah. Ramazan hazırlığımızı da yapıyoruz. Ramazan'da inşallah çok güzel bir fix menü uygulayacağız. Anında sıcak yemek vermeye çalışacağız. Yemekten sonra hemen sıcak çayını, tatlısını çok ivedi bir şekilde vermemiz lazım ki damak tadı uyuşsun. Bizim sektörde öyle bir hassas noktadır ki misafir, müşteri içeriye gelir. Geldikten sonra çıkışta eğer beyinle mide uyuşmazsa onun hiçbir kıymeti kalmaz. Hem mideniz memnun olacak hem beyin diyecek ki tamam ben hizmet aldım. Bizim bütün amacımız, bütün hedefimiz, bütün e, emek verdiğimiz her şeyde gerçekten bu iki unsuru ön plana çıkarıyoruz. Davet amaçlı kesinlikle bir defa gelip bu bizim e, kelle paça da mimbarı kesin denemeleri lazım. Kesin. Zaten kuşbaşı ciğeri söylemiyorum. Bunlar günlük. Hemen et balıktan alınıp getirip kesiliyor. Taze. Etimiz zaten bonfile. Yani bizi e, tanıyan bilen e, dostlarımız, Urfalı'da yaşayan bütün e, herkes Hacı Bekir'in kalitesini gerçekten bilirler. Çünkü Hacı Bekir yani kırk yıldır yemin ediyorum size tek gram bir yanlış bir şey kullanmamıştır. Bunu iddia ediyorum, üstüne söylüyorum ve son olarak da lütfen herkes bize destek olsun, bizi yalnız bırakmasınlar. yedi yirmi dört açığız.
yedi yirmi dört açık olmamızın nedeni yani e, çok dışarıda çalışan memurlar var, insanlar var, il dışına gidip gelenler var, hastanede olanlar var. Hijyenik bir ortamda gece yirmi dört saat hizmet vermek çok önemli. Ondan dolayı hem yirmi dört saat açız hem yirmi dört saat paket servisimiz var. Elimizden geldiği kadar yani e, gıda öyle bir şey ki, yemek öyle bir şey ki nefes gibi yani. Bir öğün yemezseniz, yani nefes aldığınızda iki nefes almazsanız o hayat biter. Gıdada iki gün yemek yemezseniz hayat biter. Onun için mutlaka bir gün bizi tercih edeceklerinden eminim. O tercihten sonra zaten bizi bırakmayacaklarından kesin eminim.